Allah senin belanı versin. Evli miydin sen? Ben metres olacak insan mıyım Orhan? Orhan kabul et, yakalandık. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum. Mutlu yıllar bana.
But değil, göz, göz!
Niye oğlum? Bıttır su da öyle yaptı.
Bıttır su ne lan?
Allah'ın sopası var. Yemin ediyorum sular kesildi. İşimizin başındayız.
Poponu çıkar.
Paylaşıyorum.
Fındık ya çıkmıyor. Ne yaşıyor ya bu? Serseri! Oy! Vallahi öleceğim ha. Deli. Burnumu mu kaldırayım? Elmacıklarımı mı aldırayım? Kendimi aşağıdan sıkıp gözlerimi mi pörtleteyim? Ne yapayım? Allah böyle yaratmış. Ben yine bir başıma kaldım. Benim bu kaderim ne olacak ya? Ağrı dağın eti, eşarbını yan bağlama. Kurbanın olayım. Allah'ın adını verdim eşarbını yama. Eşarbını... Aa! Size bütün kapılar açık, haberiniz olsun. Bu arada tacımı da Tahtakale'den aldım, imitasyon. Buradan oraya hiç uçmamıştım. Bunu yaparım! Abi Allah'ın tuttuğunu altın olsun abi. Kurbanın olayım abi. Ne olursun abi, ne olursun abi. Babam geldi, hadi onun yanında da vur. Demek ki vurabiliyor.